Tipim yarrağa benziyor şu an, değil mi? Bence de. Bence de şu an yanıyorum. Bak. Bak. Burada klima yok bu odada. Aşağıdaki odada da klima çalışmıyor. Burası daha serin diye geldim. Burası da sıcak ya. Ne çektim ben bundan ya? Bak bugün bilgisayardan video çekecektim. Orası olmadı. Size kayıt alayım dedim şey olsun diye. Açılmadı ilk saat. Sonunda açıldı. Amına kodumun Stumble Guys'ı. Bak bugün çok sinirim bugün. Dokunma bana. Bugün bana dokunma lan. Amına kodumun face yani gel buraya. Amına sikeyim senin. Bugün çok küfür olacak. Olacak. Abi bak saça bak, bu ne ya? Şapka da yapıyor ama abi saça. Sikim senin saç diye ya. Of of. Hiç bana yazmayın yorumlarda küfür ediyorsun diye. Vallahi hepinizin adresi oturup amınıza koyarım bak. Sinir oldum ya, sinir oldum ya. Bak. Bak like at. Like bir şey yap. Sinir sinir sinir. Burada burası anamın yatağı. Yatağa bak ya. Of. Burası çok sıcak. Allah'ım bak kavrulacağım. Girişi daha uzatmak istemiyorum. Stumble oynayacağız bugün. Stumble. Bugün bu kodumun kurtuyla oynayacağız. Oğlum oyuna güncellemeler gelmiş. Kaliteleşmiş yazılar, stilleri, yazı stili amına koyayım. Yazı stilleri falan değişmiş. Hadi bak sinirliyim zaten, bir şey var. Bir şey ver. Bir şey ver. Orospu evladı bir şey var. Amına koyayım ya. Bak bu sefer ver. Reklam diye ananı ızdırabını severim bak seni severim. Bak söylemek istemiyorum. Politika yiyeceğim ya. Yeter ya. Uf. Şapkaya bak. Senin reklam diye ananı sikeyim. Bak kasıyor zaten, sinir oldum. Ne koy amına. Bak ver. Dur. Amına. Bak sövmek istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum ya. Ses tellerim de gidecek ananı. İşte bugün Stumble oynuyoruz. Oyunu güncellemeler gelmiş. Ananı sikerim lan. Güncellemeler gelmiş. Ses bilmem ne sikim Sonic izle. İzle. Ne gelmiş ona bakacağız şimdi. Lan böyle kül oluyorum odada, amına koyayım. Amına koyayım, kül oluyorum odada ya. Neden video atmıyorsun? Neden Extreme Granny gelmedi? Bunu diyenlerin de amına. Video neden gelmiyor? Çünkü sabahtan beri uğraşıyorum bak.
Aha yine geldi, soktum parkur. Yeni parkurlar var, inşallah onlar gelir. Gelir amına. Oğlum kontroller değişmiş. Oğlum yazılar falan değişmiş. Bu ne? Kaliteleşmiş bir oyun. Ama kontrol yarrağı yemiş bildiğin. Yarrağı köklemiş. Bu evladı kasma kasma. Granny atacağım ama Extreme'de atmayacağım. Babamla online Granny oynayacağız. Bana Granny öğreteceğim. Öğreteceğim. Evet. Ve şu an orospu olduğu için zıplamıyordu. Ben de sövecektim birazdan. Anasına, bacısına, karısına, teyzesine. Zaten izlenmeler de düştü. Sinirim bozuk. Bana dokanmayın. Bak yakında Sidik var. Legacy mi? Ne sikim Sonic, onu benden istiyorsunuz. Ben o oyundan nefret ediyorum. Bana yazmayın o oyunu oyna diye. Oynayacağım bir kere. Sararsa devamı gelir, sarmazsa birinci bölümde bırakırım. Skip de atarım. Siz de bana hiç linç yağdırmayın. Ananızı yerim. Anladınız mı? Bence çok güzel anladınız da bu tuzağa koyanın ellerini bacaklarını seveyim ben. Buraya koyanın amına. Ne sikim bu şimdi? Hadi ya. <laughs> Tiplere bak nasıl oynuyor. Ne bakıyorsun yarram? Bak çabuk ol. Bak sinirim bozuk, şu videoyu çekip siktirip gitmek istiyorum şu an. Bilgisayardan video çekecektim. Bilgisayar affedersiniz ama yarak gibi olduğu için çekemedim. Sinirim bozuk bak, hatırlayacak da anasını sevesim geliyor. Konuşamıyorum da bak sinirden. Ananı deliyim. Bu çocuğu zıplasana ya. Çekil benden de ya. Çekil de zıplayalım. Telefon zaten 2 dakikada kavruldu amına. Ay. Zıpla şuradan, uç uç uç. 50.000 kişi var. Girer benim götüme girer. Kasma. Orospu evladı kasma. Hadi ya. Bomba diyemezsin şahtları seveyim. Son andaydı lan. Dur dur dur, bir kontrol nasıl sıçayım. Kontrolleri zaten sikimdi. Yine daha beter olmuş ya. Oyun kaliteleşmiş ama bir yandan kötü olmuş. Şu kontrolleri düzeltin bir ya. Kontroller götüm gibi olacaksa neden var ya? Böyle kıvrımlar yapın da düşelim amına. Orospu çocuğu. Temple'dan. Ruinmiş. Oğlum oran değil miydi amına koyayım? Ya abi bunlar nasıl bu kadar hızlı ya? Hadi kurt hadi.
Tipimiz de kurt muyuz, kedi miyiz belli değil amına. Abi hayır. Abi hayır, zıpla. Zıpla çabuk. Çabuk. Ananı sikeyim ben senin şarj diyor. Bu çocuğu. Bu çocuğu bacınam. Hayır adam uçtu, hayır. Ya ananı sikeyim. Bak gelmişken bari senin ananı sikerim ananı şarj. Televizyona vurdu amına koyayım, kırılacaktı. Elendi gerçekten git siktir, siktir git amına. Benim kostümlerim nerede? Altıma sıçtım amına koyayım, amına koyayım ya. Gel lan. Gel küçük orospu gel amına. Hadi bak çabuk başla video. Çabuk da bit amına. Tipin ecdadını s**. Hadi bak hadi hadi bak bana sıcak basıyor bak bu odada ya. Ya burada çekenin de amına koyayım. Verdiğin onu oyunu. Ben de Stumble al Stumble amına. Mutlu musun şimdi? Adamın orospuluk yapma amına koyarım. Patlamayın pı pı pı. Pı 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 ne amına pı. Bu arada Stick War Legacy'yi ben hayatımda hep oynadım. Küçükken çok oynadım bu oyunu. Siktir siktir bayılıyordum. Bu arada bayılıyordum bu siktimin oyununa. Normalde bayılıyorum ben zaten bu oyuna ama sinirli olunca anasını sevesim geliyor. Susun bana şunları hatırlatmayın. Hatırlatmıyorsunuz. Gerçi de bu orospu evladı kasarsa anasını sikeceğim ben bunun orospu çocuğu. Hadi ya. Sikeyim herkes geçti bir ben kaldım burada. Orospu çocuğu amın evladı hani 16'ydı. Senin ızdırabını sik. Bu turu sayının amına koysunlar. Bak bilgisayardan çekmedi diye iptal edecektim. Ama iptal etmedim bak. Sizi videosuz bırakmak istemedim. O yüzden like at, abone ol, video nerede, video nerede diye anırma. Sen gel orospu çocuğu gel. Senin renginde yapalım siyah. Herkesin amına koy. Anladın mı? Amına. Hadi bak bu sefer yapacağız. Bir daha kasma. Izdırabını sikerim bak. Beni de seyretme ananı. Kasma kasma. Gel sen şuraya.
Bak bir dahaki oyunlarda facecam burada kullanacağım. Ha, tipim yarrağa benziyor. Kendime bakarken nereye bakıyorum ben ya? Buraya bak. Ona göre adı. Dur 2 dakika şuraya serverda bir dahakine seni oraya bak şuraya almayın amına. Oğlum böyle haritam vardı ya. Yeni harita gelmiş ya da ben hatırlamıyorum. Sikim Sonic toplar gelmiş. Üf, bunlar vardı ya. Hep sikim sikim atıyorlardı bak. Oğlum hak kazandı. Niye 12? Niye ya? 16 değil miydi bu amına? Ya kim bana muz atıyor? Havadan bok parçası mıdır? Muz parçası mıdır? Ne sikim Sonic'si o bana geldi ya. Sıkma. Hayır. Bak mavi jelibon ne ismin ne? 3 vs 9. Senin amına koymazsan ben. Sen beni ittirdin. Ananı sikerim ha. Kasma. Kasma orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Bak kasıyor. Kasıyor. Oğlum. Bu arada editi kardeşim Kuzey yapacak. Güzel yapmazsan amına koyarım. Bak bu oyunda bu şeyde yani bu arabalı oyunda sakin olacaksın. Ne senin amına koyayım. Bak kastı sonunda düşüyordum. Ya 3 vs 9 yine var bak şampiyon olur olamın. Bak şampiyon o ananı. Şampiyon ol işte orospu evladı. Ya burada ben şampiyon olacağım da ama o bak ilk şu 3 vs 9 ölsün. Ondan sonra şunda değil bak bok gibi yazıyor. Herkesin ismine bak değişik uyuşuk bir de bana bak bok gibi. Hadi bok gibi amına bok gibi video bok gibi siktir bir şey. Bir el daha belki atarım. Belki. Oğlum bunlar bu bebeler niye olmuyor lan? Bebelak. 3 vs 9. Anan. Bak muz atmayın, muz atmayın. 3 vs 9 yaşıyor ve o muzu oraya koyunun. Amına koyayım.
Oh! Öyle yarra yeriz. Bak orospu çocuğu kasma kasma. Utanmadan az bir de amına koyayım. Bak o 9 mudur ne sikim Sonic'se o öldü ya, içim oldu yani. 16 seviyedeyiz bak. İlerleyemiyorum hani. Konuşamıyorum. Ben sinirli olunca konuşamıyorum. Ne bakıyorsun yarram diyenler olacaksa. Ama evet, buna başladık var, böyle bitirelim amına koyayım. Evet arkadaşlar, bu video neden oldu bilmiyorum. Bu videomuzun sonuna geldik. Konuşamıyorum amına koyayım, konuşamıyorum. Aa! Sinirim bozuldu ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda sinirliydim. Kusura bakmayın. Zaten her şey üst üste geldi. Bak telefonu açamadım, bilgisayardan açamadım, bilgisayardan çekecektim. Hayallerim suya düştü. Oyun kastı. Oyunda hep yenildim, sinir oldum. Saça da sinir oldum Allah'ım. Bak bugün var ya. Bak yorumlarda bana çok küfür ettin diyenin amına koyayım.